Efendim sabah kahveniz devam ediyor. Yanımda güzeller güzeli konuğum uzman psikolog Ayşe Abide Kırkan var. Çok güzel ismin var.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Abide'yi kim koymuş?
Halam.
Halan.
<chuckles> Evet.
Niye?
Eee, anlamsal olarak birincil kul demek.
Benim yeğenim. Öyle olur falan.
Yani o da demiş ki birinci olsun birazcık her konuda. O yüzden istemiş, öyle de koyulmuş.
İnşallah da öyle olsun. Zaten öyle de gidiyor maşallah.
Teşekkür ederim.
Zaten uzman, daha ne olsun.
Teşekkürler, teşekkürler.
Şimdi bugün, e, şimdi bizim izleyicimiz çok iyi tanıyor bu kedi sesini.
Evet.
Sen de hiç şey yapma, panik yapma.
Yo, hayır.
Sevdiği konuklara ekstra miyavlıyor.
<chuckles>
Senin enerjini hissetti. Biz de seni seviyoruz canım. Eğer susarsan yayın yapacağız. <chuckles> İnşallah beni anlarsın. Şimdi geçtiğimiz hafta aslında birazcık dedin ki önümüzdeki hafta sosyal medya durumlarına biraz girelim dedin. Çünkü psikolojimizi birebir etkileyen bir durum var.
Evet, evet.
Özellikle telefon ve sosyal medya bağımlılığı psikolojik olarak nasıl tanımlanmalıdır?
Yani şimdi şöyle, beyin, eee, sosyal medyada aldığımız bu like'ları ya da sosyal medyada görmüş olduğumuz şeyleri ödül ceza sistemiyle bir algı olarak kendinde kabullenmeye başlıyor.
Hı hı.
Diyor ki sen bir bağımlısın ya da ben bir bağımlıyım. Bunu da nasıl anlayacağımızı söyleyeceğim birazdan. Hani şunu iletmeye çalışıyor bizlere. Diyor ki ben sensiz yapamıyorum, ben telefonsuz yaşayamıyorum, mutsuzum, huzursuzum, sosyal medya yoksa ben yokum düşüncesi ortaya çıkınca beyin de diyor ki öyle mi? O zaman bir ödül ceza sistemine girmeye başlayalım seninle.
Ha, ödül ceza sistemi.
Yani şöyle olmuş oluyor, bir şeyleri yapıyoruz, daha sonrasında kendimize ya ceza veriyoruz ya ödül veriyoruz. E, yirmi dört saat beyne biz çok açık bir şey iletiyoruz. Yeni, kaydır, kaydır, yeni, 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 ödül.
Hiç odaklanamıyoruz.
İşte bu tam olarak bir ödül olmuş oluyor.
Hmm, peki beynimiz ekran bağımlılığına neden bu kadar hızlı uyum sağlıyor?
E, dopamin diyoruz biz buna.
Ha.
Direkt karşı karşıya kalıyoruz. Beyin buna aç çünkü. Dopamin de diyor ki ben gel buraya seni bir güzel alayım avucumun içerisine, yeni yeni şeyler göreyim. Ben bu yeni şeylerin içerisinde, e, senin zihnine yeni düşünceler dahil edeyim. E, doğal olarak biz de bu dopaminden beslendiğimiz için daha fazla bir şekilde hayatımızın içerisine dahil etmeye başlıyoruz.
Hı hı.
Farkında bile olmadan aslında.
Ee, sosyal medyada bir de şöyle bir durum var. Mesela e, karşılaştırma.
Hı hı.
Ma, e, bunu bireyin kendi benliğini etkileyecek bir şey mi? Biriyle sürekli karşılaştırıyor.
Maalesef evet. Yani sürekli karşılaştırma yapıyoruz. Maalesef sosyal medya suni bir platform aslına bakılırsa.
Hı hı.
Suni mutluluklarımızı yaydığımız, orada olmayan şeyleri sürekli gösterdiğimiz bir durum hali. Hiç gördünüz mü ağlarken işte hiçbir şey yokmuş gibi bir şey paylaş?
Ya çok etkileşim kasmak için ağlayanlar oluyor.
Nadir. <chuckles> Evet, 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 evet.
Onlara da çok inanmıyorum açıkçası.
Çünkü hepimiz çok mutluyuz. Her şey yolunda gidiyor.
Hı hı, hı hı.
Her şeyi birlikte çözebiliriz. E, ben sıradan bir insanım. Elime telefon alıyorum ve herkesin her şeyi çok güzel.
E, doğal olarak bu karşılaştırma içerisine giriyorum ve bu beni olumsuz etkilemeye başlıyor.
Ama inanın orası kapandıktan sonra onların da ruh hali öyle değil ya.
E, kesinlikle katılıyorum.
yirmi dört saat her story'e gülen bir insana da biraz tuhaf bakıyorum.
İmkansız, imkansız bir durum açıkçası.
Ben ne yapıyorum biliyor musunuz hocam? Ee, çekmiyorum moralim bozuksa.
Mesela daha insani.
Evet. Ya da tatil, eskiden tatile gitmeden oraya gidiyor falan. Tatildeysem biraz çekmemeyi, sakinleşmeyi falan. Bu sefer çekmeyince de başka anlaşılıyor. Ne yapacağız bilmiyorum. <laughs> Sanki çok önemliymiş gibi o algılar. Peki, özellikle gençlerde sosyal medya, kaygı ve depresyon ilişkisini konuşalım.
Eee, sosyal medyada gençler kimlik gelişiminde oldukları için karşılarına çıkan şeyleri beğeni gibi, yorum gibi bu tarz şeyleri kendi zihinlerinde tamam ben onaylandım, bu şekilde ilerleyebilirim.
Hmm. Hmm.
Bunları bu şekilde kendi içlerinde sınıflandırıp kendi içlerinde konumlandırıyorlar. E, doğal olarak bunlarla karşı karşıya kaldıkları zaman da diyorlar ki ben şimdi ondan ne yapacağım?
Hı hı.
Ya da olmadığı zaman bir yoksunluk çekmeye başlıyorlar. Neden kimse beni onaylamıyor? Neden hiç kimse beni beğenmiyor? Neden kimse sevmiyor?
O like onay mı?
Tabii onay. Like aldığın zaman onaylanıyorsun. Başkaları seni kesinlikle beğenmeye başlıyor seni.
Like'ın düşünce yandın o zaman.
E, olmadığı zaman ne oluyor? Kaygı oluyor bu zaman.
Aa.
Diyorsun ki kimse beni istemiyor. Acaba bir sıkıntı mı var? Neden beğenilmedim?
Story sayım düştü.
Mesela, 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 mesela.
İzlenme sayım mesela.
E bunlar da doğal olarak depresyona itiyor bizi istemsizce.
Ay biz ister istemez cebimizde, elimizde bir canavarla, bize hükmeden <laughs> bir komutanla yaşayıp bir de ona ayak uyduruyoruz.
Önemli olan onu kontrollü bir şekilde yönetebilmeyi bilmek.
Şimdi yine düşünüyorum da <laughs> ben bu konuda gerçekten çok başarısızım diyebilirim. Peki toksik alışkanlıkların en yaygın olanları nelerdir? Nasıl gelişir?
Yani farkında olmadan hayatımıza dahil ettiğimiz şeyler diyebiliriz aslında.
Hı hı.
Burada ilişki toksikliğinden vesaireden bahsetmiyoruz. Yani mesela elimizdeki cep telefonları.
Yok, o başka. Bu toksik mi?
Kesinlikle. Sosyal medya bağımlılığı. Yani uyandığımız zaman o telefonu elimize alma isteği ve arzusu. Aslında bu bir toksikleşme.
Hmm.
İstemsizce yapıyoruz ama istesek de kopamıyoruz. O zaman ne oluyor? Bu toksik bir davranış olmaya başlıyor.
Şimdi bir tane e, arkadaşım date'e çıkmış, tamam mı?
Hı hı.
Çocuğa demiş ki biraz kendinden bahseder misin? Çocuk nasıl anlatmış biliyor musun? Ben uyandığımda bir saat telefona bakmıyorum falan.
<chuckles>
Kız demiş ki niye? <laughs> Çünkü demiş bu kendime olan saygım. Aslında doğru.
Evet.
Çünkü biz görüşemeyiz demiş. Ben bir saat uyanmışsın, ben sana mesaj atmışım, sen bir saat sonra döneceksin. Hadi hadi kardeşim demiş. Bak şimdi kızın beklentisi de toksik bu sefer.
E tabii karşılıklı olarak bir tezatlık oluşuyor bu durumda.
Değil mi? E çocuk bir saat bir kendiyle baş başa kalmak istiyor. Yalnız ben yıkarım ortalığı. Uyanmış bir saat olmuş, bana dönmeyecek. <laughs> Yani pardon. Bende de bir sıkıntı var.
Biraz. <laughs> Bunu kendi içimizde konuşalım daha sonra.
Ne olur dürüst ol Ayşe, sen kabul eder misin böyle bir ilişkiyi?
Bir, bir saat olmuş. Ablacığım uyanmış neymiş telefona bakmış. Hadi.
<chuckles>
Hadi oradan. Yani evet aslında sağlıklı.
Türk kadınları bütün genellemelerin dışında kalıyor, değil mi?
Bunları da ama başka yani özel bir şey konuşuyoruz şurada.
Tabii.
Sağlıklısı bir, bir tık bir kendimize gelelim. O telefonu hemen saldırmayalım.
Evet. Evet, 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 evet. Olması gereken bu.
Olması gereken ve yaptıklarımız. Peki. Heh. Dijital detoks. Ee, zaman zaman bazı arkadaşlarımı görüyorum. Dijital detoks yapıyorlar. Saygı duyuyorum. İşim gereği ben asla yapamıyorum. Her gün ekrandayım ve her gün izleyicilerime ekranda olduğumu söylemek durumundayım.
Hı hı. Hı hı.
İşte bugün de senin çıkacağını söyledim biraz önce gibi.
Evet.
Bu detoksu yapmak işe yarar mı?
Evet, kesinlikle işe yarar.
Ne kastediyorsun detokstan?
Az önce söylediğimiz şey, uyandığımız zaman telefona bir saat bakmamak gibi.
Nedir? Ha, bir saat bakmayacağım falan.
Yani kendimize belirli alışkanlıklar elde etmeliyiz. Ekransız yaşamayı. Ben şimdi birden kestirip at, mümkün değil.
Sakın Beyaz T V ekranından bahsetmiyoruz.
<chuckles>
E, Beyaz T V hep açık olacak, söylemezsem olmaz.
Tabii.
Ondan sonra benim şey, e, sabah kahvesi, e, Esra Ezmeci, e, Nermin, hepsini izliyorsunuz.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Ondan sonra ekranı bilemiyorum yani.
Yani gün içerisinde hayatımıza, eee, şunu katmamız gerekiyor. Bir saat ekransız uzak kalalım, ekrandan kopalım. Sadece televizyon değil, burada laptopları ya da telefonları ya da iPad'lerimiz vesaire bunların hepsiyle bir genelleme yaparak söylüyorum. Birazcık kendimizi dinlememiz gerekiyor. Bunu hayatımızdan haydi bugün tamamen silelim. Böyle bir şey mümkün değil. Kısıtlamayı öğreneceğiz.
Azaltarak mı?
Kesinlikle öyle.
Azaltarak bırakabilir <laughs> miyiz? Gerçek.
Kesinlikle öyle. Evet, evet, evet. Kendimize diyeceğiz ki bu hafta üç kere, dört kere, beş kere, birer saat telefondan uzaklaşalım.
Neye? Neye ya? Üç kere.
Mesela en kolay örneğimiz bu yani.
Haftada kaç kere? <laughs>
üç, iki, bir, yavaş yavaş, yavaş yavaş bir günle başlayacağız.
Şimdi sen de biliyorsun ki, <laughs> izleyici de biliyor ki bazen şöyle bir şey geliyor ekrana. Ekran saatimiz haftalık.
Evet. Evet.
Onda bir tık azalmaya gitme. Onunla yarışalım mesela.
Aynen öyle.
Bu hafta dokuz saat bakmışım ben ekrana. Yani tabii keşke diye. Haftaya bir sekiz saatse iyiye gidiyorum.
Kesinlikle.
Bak bu her pazartesi geliyor hepimizin ekranlarına, doğru mu?
Doğru.
Ona bir bakalım.
Yani günlük olarak yaptığımız alışkanlıklarımızdan yavaş yavaş vazgeçmek gibi bakabiliriz işin içerisinde.
Tamam, bunu yaptık, ne olacak?
E, ne olacak? Detoks yapmış olacağız. Başkalarından bir kıyas, bir beğenme arzusu, bir ben buradayım isteği, o bağımlılıktan, o toksiklikten çıkmış olacağız. Yani benleşiyoruz, benleşiyoruz yani.
Hmm, yine kendimize değer veriyoruz yine orada, değil mi?
Evet, evet, evet.
Buna bakma sebebimiz başkaları mı?
Kesinlikle. Merak ediyoruz mesela. En basit örneği diyebilirim.
Bir de yine çok kıymetli bir konuğum geldi, şey demişti.
Geri kaldım ama story atmaktan geri kaldım. Böyle de bir durum da oluşuyor değil mi ister istemez?
Kesinlikle öyle. Diyorsun ki ben bugün üç tane atacağım, beş tane atacağım, altı, o yedi attı, ben bir sekiz atayım falan gibi. Hani bu tarz durumlarla da karşı karşıya kalabiliyoruz tabii.
Ay, o fenomenlerin bit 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 bitmeyen <laughs> storyleriyle sakın aman onlarla yarışamayız, mümkün değil.
Evet. <chuckles>
Peki, sosyal medya kullanımını tamamen kesmek mi yoksa bilinçli bir sınırlama mı daha doğru?
Yani şimdi hangimiz hayatımızdan birdenbire sosyal medyayı çıkarabiliriz? Teknoloji şu an günümüz çağında zaten hepimizin en kolay ulaştığı şeylerden bir tanesi. Kesinlikle sınırlamak. Yani kesip atalım hadi bugün, böyle bir şey gerçekçi olabilir mi?
Hmm. Zor. Bu ütop, bu yalan.
Yani bu kesinlikle ütopik.
Olmaz. Evet.
Katılıyorum, kesinlikle katılıyorum. Ama sınırlayarak, amaç uğruna kullanıla, kullanıldığı takdirde.
He.
Ya benim bir amacım var, ödev yapacağım, ders çalışacağım, film izleyeceğim, bir bilgi araştırmasında bulunacağım.
Hı hı.
Tamam, kullan.
Hı hı. Ya da işin burada. Ee, ne bileyim bir broker'sın, borsacısın.
Kesinlikle. E, ke- kesinlikle, kesinlikle.
Takip etme. Hı.
Aynen öyle. İşimizi hallettikten sonra yani şunu alacağız ve şu tarafa koyacağız. Bunun farkında olmak gerekiyor.
Bize taktik ver. Ee, günlük hayatımızda telefonla e, bu kadar mesaimizi azaltacak taktiklerin var mı?
Uykuda kendimize telefonu yasaklıyoruz. Şu anlamda uykuya geçiş sürecinde yatağa telefon girmiyor. Yani onu şöyle bir kenara bırakıp o şekilde yatağa geçişe.
Kenara bıraksam da uzanamayacağımız yere bırakalım bari de.
Bildirimleri kapatalım.
Hı hı.
Mesela bu da en basit ve en kolay şekilde yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi. Bildirimleri kapattığımız zaman dikkatimizi almayacağı için biz de ertelemeye başlayacağız. E doğal olarak bunda bir yarar dokunacak.
Şimdi yasaklar da tatlı ya.
<chuckles> E tabii, e tabii.
Sen şimdi ben eve gideceğim bugün. Ayşe hocam dedi ki bugün bakmayacağım.
<clears throat>
Yani ister istemez insan bir dürt, dürtüyor kendini.
Yani kendine diyeceksin ki bu senin için daha yararlı.
Bir de ilişkin varsa toksik.
Ah.
Nasıl bakmayacaksın?
E tabii o zaman birazcık daha sıkıntı.
Toksik ilişkileri konuştuk geçtiğimiz haftalarda. Ne yapacağınızı biliyorsunuz yani.
Evet, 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 evet.
Peki. E, like atma. Like atma ihtiyacı bağımlılık yaratıyor mu gerçekten?
Kesinlikle öyle. Onay almakla birebir aynı şey diyebiliriz. Çünkü neden? Bir insan seni takip ediyor, senin yeni yaptığın şeyleri onaylıyor ve diyor ki evet güzel olmuş. Yani insan doğası biyolojik olarak zaten onaylanmaktan beslenen bir şey.
Evet.
Ee, ben de kesinlikle beğenilmek, onaylanmak, doğal olarak bu isteği günlük hayatta bulamıyorsam diyorum ki sosyal hayatıma dahil edeyim.
Beğenilmek.
E, sosyal hayatımı nerede kullanıyorum?
Hmm.
Telefonlarda kullanıyorum. Çeşitli uygulamalarda kullanıyorum. Doğal olarak bu da bize bir bağımlılık etkisi yaratıyor. Olaya bu şekilde bakabiliriz.
Peki, e, biz bu toksik alışkanlıklarımızdan kurtulmak için günlük hayatımızda zihinsel olarak nasıl bir yol izlemeliyiz? Bir adım atmalıyız mesela?
Yani öncelikle diyeceksin ki bende bir problem var, yine kabullenmeye geliyoruz. Ben artık bundan uzaklaşmalıyım, ben farkında olmak zorundayım, bu bana zarar veriyor. Kendimden bunu ne kadar uzaklaştırırsam o kadar bana yararı olacak ve ben bunun bilincindeyim. Bu şekilde ilerlersek şayet o zaman herhangi bir problemle karşı karşıya kalmıyoruz. Çünkü inanıyorsun, inandığın için de başarıyorsun.
Ee, yine kendimizde başlayıp kendimizde biten bir yolculuk.
Aynen öyle, aynen öyle.
Sorunların hepsi değil mi?
Ya, psikolojinin tamamı bundan ibaret aslında.
Bir de bende bir sorun varı içselleştirip, kabul edip adım atmaya başlamak.
Hı hı. O cesareti zaten gösterdiği zaman birey çok hızlı bir şekilde iyileşme ve büyümeye adım atıyor yani, öyle diyelim.
Adım atıyor.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Ayşe Hocam. Yine çok kıymetli ve herkesi çok ilgilendiren bir konuydu sosyal medya toksikliği.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Ee, birebir örneğiyiz belki de hepimiz. E, telefonlarımızdan uzaklaşamıyoruz. Minicik minicik tüyolarla bu işi çözmeye çalıştık diyelim en azından.
İstiyoruz.
Sabah kahvemizin sonuna geldik. Bir vedalaşalım.
Hı hı.
Haftaya tekrar görüşmek üzere. Bir izleyicimizle vedalaşalım. Siz de vedalaşın buyurun.
Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.